Bugün burada delege seçimleri için sonuçlanan Tepebaşı Mahallesi Sarı Liste'nin değerlendirmesi arkadaşlarımız tarafından yapılmıştır. Önümüzdeki ilçe kongremizde Tepebaşı Mahallesi delegeleri olarak beyaz listede mücadele eden Osman Zaimoğlu arkadaşımızı destekleme kararı aldık.
Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Teşkilatı'nın Tepebaşı Mahallesi'nde gerçekleştirilen delege seçimlerine sarı liste olarak katılan eski il başkanı Hakkı Güney, kongrede beyaz listeyi yani Osman Zaimoğlu'nu destekleyeceklerini açıkladı. Zonguldak sahilde yapılan toplantıya Belediye Meclis Üyesi Deniz Dilaver, Sema Koç, Hürmet Kartal, Hasan Şenol, Kenan Ekiz, Osman Bekaroğlu, Turgut Aydın ve partili delegeler katıldı. İlçe kongremizde Tepebaşı Mahallesi olarak beyaz listede mücadele eden Osman Zaimoğlu, arkadaşımızı destekleme kararı aldık diyen CHP eski il başkanı Hakkı Güney açıklamasında şunları söyledi.
Kendisine hayırlı olsun diyoruz. Bu ilçe başkanlığı seçiminde Tepebaşı Mahallesi delegeleri olarak partimizin daha iyi bir noktaya gelmesi için, mücadele şeklinin daha iyi noktaya gelmesi için Osman Zaimoğlu ile beraber yürüyeceğimizin kararını verdik. Herkese hayırlı olsun diliyorum. Diğer arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz. Biz hepimiz bir bütünüz. Cumhuriyet Halk Partisi için mücadele eden insanlarız. Partimizin daha iyi yerlere gelmesi için mücadele ediyoruz. Bütün arkadaşlarımıza sevgimiz, saygımız sonsuzdur. Ve biz hepimiz bir bütünüz, biz aileyiz, biz hepimiz abi kardeşiz. Onun için bizim tek bir hedefimiz var. İlk önce Türkiye Cumhuriyeti'ni korumak, ikincisi laiklik ve Türkiye Cumhuriyeti'nde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize çizdiği yolda yürümek. Bunu da Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu zamana kadar bütün arkadaşlarımla gerçekleştirdik. Ülkenin şu andaki durumu belli. Bunun için mücadele ediyoruz. Bu mücadelede Osman kardeşimizin de bu mücadelede büyük emekleri olacağını düşünüyoruz. Ve bu düşünceyle de kendisine tam destek veriyoruz.
Güçlü yönetimler oluşturmak adına beyaz listede Osman Zaimoğlu arkadaşımızı destekliyoruz diyen CHP Belediye Meclis Üyesi Sema Koç, seçimleri şöyle değerlendiriyorum. Parti içi bir bayrak yarışıdır. Dolayısıyla üyelerimizin teveccühüyle bayrağın ipini göğüsleyen arkadaşlarımız yollarına yönetimler olarak devam ederler. Biz de güçlü yönetimleri oluşturmak adına beyaz listede Osman Zaimoğlu arkadaşımızı destekliyoruz dedi.
Arkadaşlar ben tabii ki bu seçimleri şöyle değerlendiriyorum. Bu parti içi bir bayrak yarışıdır. Dolayısıyla üyelerimizin teveccühüyle bu bayrağın ipini göğüsleyen arkadaşlarımız yollarına devam ederler yönetimler olarak. Dolayısıyla biz de güçlü yönetimleri oluşturmak adına beyaz listede Osman Zaimoğlu arkadaşımıza destekliyoruz. Güçlü bir örgüt yapılanması istiyoruz. Partimizi hak ettiği çıtaya taşımak adına inandığımız arkadaşımızla aynı yolda inançla, azimle, kararlılıkla yürümeye devam ediyoruz. Hayırlı olsun.
Şahsıma olan destek kartopundan çığa dönüşüyor diyen Osman Zaimoğlu, destek verenlere teşekkür ederek şunları söyledi.
Biliyorsunuz daha önceki röportajlarımda da iletmiştim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüm üyeleri ve delegelerine ayrı ayrı teşekkür etmiştim yapmış oldukları demokrasi şöleni nedeniyle. Sonuçları bitti. Mahallelerde delege arkadaşlarımız tespit edildi. Şimdi süratle 3 Eylül'de yapılacak olan Merkezçe Kongresi'ne hazırlanıyoruz. Bu noktada da partilerimizdeki değerli delege arkadaşlar partimizi daha ileriye taşıyacak, partimizde daha çok katma değer katacak, parti çalışmalarını daha başarılı şekilde yürütecek insanlar üzerinde karar veriyorlar ve desteklerini açıklıyorlar. Ben de Tepebaşı Mahallesi'nin birçok mahallede olduğu gibi beni destekleme kararı almasını son derece memnuniyetle karşılıyorum. Onların güvenine, onların bana vermiş olduğu desteğe layık olacağım. Sorumluluklarımız artıyor. Her geçen gün bir kar topunun çığa dönüşmesi misali mahallelerden, köylerden delege arkadaşlarımız desteklerini veriyorlar. Bunlar da bizi daha da motive ediyor ama bunun yanında da daha da sorumluluk alma noktasında bir yük altına sokuyorlar. Biz bu noktada daha bilinçli, daha mantıklı ve ilime bilime uygun yürüyüşümüz, siyasi etik ve ahlakına uygun siyasi yürüyüşümüz devam ediyor. Tepebaşı'ndaki değerli delege arkadaşlarımızın almış olduğu bu kararı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana vermiş oldukları desteğin sonucunda mahcup olmayacaklar ve doğru bir karar verdiklerini ortaya koyacağım. Ben de kendilerine bu noktada söz veriyorum. Tıpkı tüm mahallelerde bana teveccüh gösteren, arkadaşlarıma teveccüh gösteren delege arkadaşlarım gibi hepsinin güvenine layık olacağım, mazhar olacağım. Çok çalışacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Zonguldak'ta tüm seçimlerde birinci parti olacak hale getireceğiz. Bu noktada Siz değerli basın mensuplarının göstermiş olduğu hassasiyete de duyarlılığa da çok teşekkür ediyorum. Basınımız bizim için değerlidir. Zonguldak'ın olmazsa olmazıdır. Demokrasinin de zaten olmazsa olmazıdır. O çerçevede mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde gururla dik duruşlu yürüyüşümüzü devam ettiriyoruz. Bana oy veren vermeyen tüm delege arkadaşlarımız eğer biz bu göreve geldiğimiz takdirde görecekler ki çok başarılı bir çalışma yapıyor. İyi ki biz buna oy vermişiz. Vermeyenler de gelip diyecek ki biz yanlış karar vermişiz. Hakikaten sen bu noktada çok başarılı bir çalışma yapıyorsun. Birlik, bütünlük içerisinde her birine de ayrı ayrı mahallelerde ve beldelerde görev vereceğiz. Kazanan kaybeden anlamında değil, seçilen seçilemeyen anlamında hizmet yürüyüşümüz olacak. Tekrar ve son cümle olarak başka bir sorunuz yoksa şunun altını çiziyorum. Kim aday olursa olsun bu bir hizmet yarışıdır. Her bir partilimiz bizim için değerlidir. Kırmadan, dökmeden, ötekileştirmeden biz siyasi etik ve ahlak içerisinde kongremizi tamamlayacağız. 4 Eylül'de de hedefimiz olan belediye seçimlerine kilitleneceğiz ve onun çalışmasını yapacağız.